Bir alışkanlık oldu bu Türkiye'de. Dolar çok çabuk iniyor, çok çabuk e, çıkıyor. E, olanları da biz vatandaşlara oluyor.
Türkiye sanki kurallar olmayan bir ülke oldu, kaidesiz oldu, e, hukuku olmadı, demokrasisi olmadı. Şimdi tüm bunlar etkendir.
Ani yükselişler, ani düşüşler e, ekonomideki güveni sarsıyor. Bu çok önemli. Bir de burada şunu ifade etmek istiyorum. E, burada devletimizin yanındayız demek, hataların yanında, yanınızdayız, yanındayız demek değildir. Eğer bir yanlışlık varsa e, bunu ifade etmek lazım.
İstikrar olmadığı için sürekli, sürekli yönetim değişiyor Merkez Bankası'nda. O da dolara yansıyor. Ülkenin ekonomisine yansıyor. Ekonomi bir türlü toparlanamıyor.
Doların yükselmesi bir yanda iyi, bir yanda kötü. Ürünler zamlandığı zaman ama gelen turistler de dolar yükseldiği zaman turistler daha çok alıyor. Paralar değerli olduğu için işler güzel oluyor yani.
Etkilemez mi ki? Tabii ki etkiler yani. Bir çalışan olarak yani bir iş de bulamıyoruz yani. Bir alışveriş yapacağın fiyatlar sürekli değişiyor yani. Yani ne olacak bu sonumuz bilmiyorum. Allah sonumuzu hayretsin.